Bugün karışık meyveli kek yapacağız. Çocuklarım çok sever de onları bekletmemek adına hemen başlıyorum. 3 yumurtayı kabımıza kırıyoruz. Eminim sizin çocuklarınız da kekleri çok seviyordur. 3 yumurta, 1,5 bardak su bardağı toz şeker, su bardağı ölçülerim 250 mililitrelik. İkisini birlikte çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri iyice çırptık. Yumurtanın rengi bu şekilde açık renk olana kadar, açık sarı olunca 1,5 bardak sıvı yağ, 1,5 bardak yoğurt ekliyoruz. Bunu da tekrar iyice çırpıyoruz. Burada un, kabartma tozu ve vanilya karışımı var. Bunu şöyle bir karıştırarak eliyoruz. Kekimizi unu ne kadar eleyerek koyarsak o kadar güzel kabarır. Kekimiz kıvam aldı. Ben yaklaşık 2,5 su bardağı un ekledim kekime. Kıvamı şu anda tamam. İçine karışık kuru meyvelerim var. Fındık, ceviz, kayısı, incir ve üzüm. Şimdi onu da karıştırdıktan sonra yağlamış olduğum tepsiye boşaltacağım. Evet, kekimiz hazır. Şimdi yağlamış olduğumuz tepsiye boşaltıyoruz. Kekimiz fırın yolculuğuna başlıyor. 180 derecede önceden ısıttığımız fırında kekimizi pişiriyoruz. Bakalım kekimiz pişmiş mi? Kekimiz çok güzel pişmiş. Afiyet olsun.